on yedi Eylül Cuma gününden herkese günaydın. Ben Bora Öztürk, Power Trade Finance adına haftanın son işlem günündeki yayınımıza başladık ve aslında önemli bir haftayı geride bıraktık. Çünkü A B D tarafından gelecek olan TÜFE verisindeydi bu hafta asıl gözler ve Perşembe günü tabii ki dün itibariyle önemli haber açıklamaları da geldi ve dün veri açıklamaları sonrası piyasada ciddi bir volatilite artışı gördük. Bugün takvime bakacak olursak saat dokuz itibariyle İngiltere'den perakende satışlar Ağustos ayına aylık, e, Ağustos ayına ait olan bir veri ve beklenti önceki açıklamanın üstünde olmasına karşın beklentinin altında kalan bir açıklama mevcut. Sadece e, daha önceki açıklamaya göre pozitif açıklandığını söylemek mümkün. Saat on ikide de gözler tabii ki tamamen TÜFE'de olacak. Beklentiye bakacak olursak tüketici fiyat endeksinde de bir yükseliş durumu söz konusu. Beklenti dahilinde veya beklenti üzerinde gelmesi durumunda kısa vadede euro bazlı döviz çiftlerinde bir olumlu bir alım yönlü tepki bulmamız mümkün olacak. Çünkü yüksek enflasyon belli süre sonra sürekli kalıcı hale geldikten itibaren tabii ki varlık alım programının azaltılması ve faiz arttırımı gibi ikinci, üçüncü seçenekler düşünülebileceğinden dolayı buradaki enflasyondaki yükseliş durumu söz konusu olması paritede kısa ve orta vadeli pozitif bir etki yaratabilir. Haber başlıklarımıza şöyle bir göz atalım. Küresel piyasalarda üçlü belirsizlik haber başlığımız. Özellikle Fed'in teşvikleri geri çekmesine ilişkin değerlendirmeler zaten son günlerde hep e, ana gündem maddemiz ama henüz net bir konuşma gerçekleşmedi ve bu değerlendirmelerle birlikte A B D'de hisse, vadeli hisse endeksleri ve hisse endekslerinin aynı anda dolacağı kritik saat dolayısıyla piyasada belirsizlik teması öne çıkıyor. Özellikle dünkü hareketliliğin ardından bunların da tabii ki olabileceğini bilmeliyiz ve aslında küçük yatırımcı olarak biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. A B D'de opsiyonların vadelerinde kritik saat inceleyecek olursak bugün A B D hisse senetleri, vadeli hisse senet endeksi ve hisse senedi endeksleri opsiyonlarının vadesi aynı anda dolacak. Ee, bu durumun olası bir e, yaratabileceği ters bir hareketlere, ters harekete karşı takipte olmamız gerekecek. Ve gelelim Biden'a. Biden harcama paketi için demokratlar üzerinde baskısını arttırdı. Özellikle dün itibariyle Biden'ın yeni kurumlar vergisi e, kapsamında yaptığı güncelleme e, Temsilciler Meclisi'nden de geçmişti ve bununla alakalı şu an baskısının arttırdığını ifade ediyorlar ve Başkan Joe Biden Perşembe günü Beyaz Saray'da yaptığı konuşmada uzun süredir bu ekonomi en üst gelir grubundakiler için harika işledi. Şimdi artık çalışanlar, pardon, şimdi artık çalışan insanları tekrar ekonomiye katma zamanı.
Aslında e, özetleyecek olursak yapmak istediği şu diyebiliriz. E, yüksek gelir elde eden kişilerden yüksek vergi, düşük gelir elde eden kişilerden düşük vergi. Yani Türkiye'de olan sistemin tam tersi diye bir e, atıfta bulunabiliriz. Gelelim bir sonraki haberimize. Powell, Fed yetkililerinin yatırım kurallarını mercek altına alıyor haber başlığımız. Geçen hafta iki Fed yetkilisinin özellikle dile getirdiğimiz kişisel portföyü kamuoyunda tartışma konusu olurken Fed Başkanı Powell yetkililere yönelik yatırım kurallarını belirlenmesi için yatırım kurallarının belirlenmesi için harekete geçiyor. Tabii ki bu haberin üzerine bununla alakalı aksiyon almalarını bekliyorduk ve iki yetkili hisse senetlerini sattı. Hatırlayalım olayı. Özellikle iki tane Fed yetkilisi Merkez Bankası'nın A B D ekonomisini Covid on dokuza karşı korumak için güçlü adımlar attığı bir yıllık dönemde bazı yatırımlarda aktif işlemler yaptıklarını gösteren son finansal beyan belgelerinin ardından bireysel portföylerindeki hisse senedi varlıklarının tamamını Eylül sonuna kadar elden çıkaracaklarını duyurmuşlardı. Piyasa yapıcı konumunda olan kişilerin böyle bir şeyi söylemesi nasıl bir algı yaratır tahmin etmek zor değil. Tabii ki etik dışı bir hareket olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki haberimiz Fitch Türkiye büyüme beklentisini yükseltti. Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılı büyüme tahminini yüzde dokuz nokta ikiye yükseltti. Kredi, Kredi Derecelendirme Kuruluşu Küresel Ekonomik Görünüm raporunda Türkiye'de iki bin yirmi birde neredeyse son on yılın en yüksek büyümesinin yaşanmasının muhtemel olduğunu belirtti ve küresel ekonomiye ilişkin büyüme tahminini ise yüzde altı nokta üçten yüzde altıya düşürmüş. Ciddi büyümeler gerçekleşebiliyor. Önemli olan bunu hissetmek. Ve gelelim diğer haberimize. A B D perakende satışlar perakende satışlarda sürpriz yükseliş haber başlığımız. A B D'de perakende satışlar Ağustos'ta okula dönüş alışverişinin de tabii ki etkisiyle beklenmedik biçimde yüksek açıklandı. Ticaret Bakanlığı'nın verilerine göre perakende satışlar Temmuz'da yüzde bir nokta sekiz düşüş sonrası Ağustos'ta yüzde sıfır nokta yedi arttı ve katılan ekonomistlerin medyan tahmini yüzde sıfır nokta yedi düşüş olması yönündeydi. Tabii ki okulların açılması ve alışverişin artmasıyla birlikte bu yukarı yönlü açıklanmış diyebiliriz. Evet, gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar özellikle günlük grafikteki takibimiz hala devam ediyor. Ve günlük olarak en önemli iki seviyeyi bir on yedi seksen altı ve bir on yedi kırk dokuz olarak belirlemiştik. Özellikle, özellikle bir on yedi kırk dokuz yani yuvarlak olarak bir on yedi elli seviyesi altında ve bu bölgenin altına olacak şekilde günlük bir kapanış gerçekleşecek olursa bu bölgedeki önemli yükselişin kaynağı bölge ihlal edilmiş olacak ve bir on altılara doğru yeni bir satış hareketi görmemiz mümkün olacak Eurolar için. Bölge üzerinde kapanış gerçekleştirmesi halinde tekrar direnç hattını test etmek isteyebilir.
Sterlin dolara şöyle bir göz atalım. Günlük grafikte hala aslında sıkışma durumunun devam ettiğini söylemek mümkün. Özellikle bu bölgeyi dört saatlik grafikten takip ediyorduk ve haber açıklaması tüfe verisi sonrası burada bir e, fake çıkış hareketi, aslında fake onayı gerçekleştikten sonra günlük olarak önemli direnç bölgesi üstünde kapanış olmadığından kaynaklı beklentimiz dahilinde olan destek seviyesine kadar geri çekilmeyi sürdürdü ve baskı devam edecek olursa bir otuz altı otuzlara kadar bu inişin sürebileceğini söylemek mümkün. U S D Japon yenine bakacak olursak dört saatlik zaman diliminde takip ettiğimiz bir diğer parite. Özellikle şöyle bir Özellikle bölge altında kapanış olması halinde yüz dokuz yüz on üçü ilk etapta takip edebileceğimizi söylemiştik ve beklentimiz dahilinde destek bölgesine kadar hızlı bir geri çekilme gerçekleşti. Ancak hemen sonrasında güçlü bir toparlanma hareketi gerçekleştirdi. Ancak hem direnç hattının hem de direnç bölgesinin hala altında olduğumuzu söyleyebiliriz. Özellikle yatay direnç hattı üstünde kapanış olmaması halinde geri çekilmenin tekrar devam etmesi muhtemel. Çünkü son olarak düşüş hareketi ve bir satış dalgası içinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Direnç hattı üzerinde kapanış olmamak şartıyla bu bölgelerden geri çekilmelerde ilk olarak kısa vade yüz dokuz yedi yüz kırkları takip edeceğiz. Bölge altı kapanışlarla birlikte ise tekrar yüz dokuz kırk beşleri kadar bir düşüş durumu söz konusu olabilir. Dolar T L'ye şöyle bir göz atalım. Dolar T L'deki aslında sıkışma durumunda olan üçgenin dün itibariyle çizimini gerçekleştirmiştik ve beklentimiz kısa vade yukarı yönlü hangi yönde kırılacak olursa o bölge, o yönde baskının artacağını söylemiştik ve özellikle yatay direnç hattının üçüncü temasını takip ediyorduk ve fiyatın sekiz elli yedi seviyesine kadar ulaştığını görebiliyoruz. Özellikle bu sıkışma bölgesinin üzerinde kapanış gerçekleştirmesi tekrar alım yönlü hareketleri tetikleyecektir. Geriye kalan hareketler ise düzeltme olarak adlandırılabilir. Çünkü ciddi bir momentum mevcut, yükseliş yönlü hareketleri görebiliyoruz. Şu anki görünümde günlük grafikten de şöyle bir hatırlayalım. Beklentimiz sekiz altmış iki sekiz altmış sekiz bölgesinin test edilmesi yönündeydi. Ancak bölgenin içerisinde hızlı alımlar devam edecek olursa yeni bir zirve gerçekleşmesi orta uzun vadede mümkün görünüyor. dax grafiğimizi şöyle bir hatırlayalım. dört saatlik grafikte takip ettiğimiz bir diğer endeks ve özellikle destek bölgesi ve direnç bölgesi olarak ihlal edildikten sonra yükselişin devam etmesiyle birlikte üçüncü temas direnç hattını takip etmemiz gerektiğini söylemiştik. Çok sağlıklı yükselişler olmasa bile önemli yükselişin ardından henüz sıkışmanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle geri çekilmelerde artık Bir destek direnç dönüşüm bölgesine kadar ulaştığı için fiyat ve üçüncü kez bu seviyeyi, kendi oluşturduğu seviyeyi denemek, denemeye devam ediyor. Alımların devam edebilmesi için mutlaka direnç hattının ihlal edilmesi gerekecek. Aksi takdirde geri çekilmelerde son olarak ulaştığı seviye on beş bin altı yüz on üç diyebiliriz ve üçüncü kere testten sonra eğer alımlar devam etmeyecek olursa geri çekilmenin en azından bu seviyeye kadar gerçekleşmesini bekleyebiliriz. Teknik olarak şu anki görünüm bu şekilde. dax'tan hemen sonra ons grafiğine şöyle bir göz atalım. Çok ciddi satış baskısı dün itibariyle gerçekleşti ve hem yatay destek hem de oluşturduğu destek bölgesi altında kapanışları devam ettirdi. Özellikle dört saatlik grafikte bölge altında fiyatlamanın devam etmesi durumunda bin yedi yüz elli iki nokta yediyi takip etmemiz gerektiğini söylemiştik. Fiyat da bu noktadan itibaren tekrar bir toparlama, bir düzeltme hareketi içinde diyebiliriz ve baskı eğer bin yedi yüz elli ikinin altında satışla devam edecek olursa bin yedi yüz otuzlara doğru bir geri çekilme bizi bekleyecektir ons üzerinde. Yükselişin devam etmesi halinde şu an henüz test edilmemiş olan güçlü direnç bölgesi bin yedi yüz seksen takibimizde olacak. Brent petrole bakacak olursak günlük grafikte ve haftalık grafikte takip ettiğimiz dört saatlik grafikte de aslında önemli bir bölgenin üzerinde kapanış yaptıktan sonra yetmiş altı yetmiş altı on dört bölgesinin test edilebileceğini söylemiştik. Ve gördüğümüz kadarıyla bölge test edildikten sonra bir düzeltme hareketi gerçekleşti ve ikinci denemesinde hacimli yükseliş gerçekleştirmiş olsa dahi buradan kısa vadeli bir kar satışı olduğunu söylemek mümkün. Saatlik grafiğe bakacak olursak bu bölge güçlü bir direnç bölgesi durumunda ve son sıkışmanın ardından gelen çözülme eğer seviye altı devam edecek olursa beklenti dahilinde ilk olarak yetmiş dört kırk beşe kadar bir geri çekilme takip edebiliriz. dört saatlik grafikte ise yetmiş üç yetmişin üzerinde olduğumuz sürece yeni bir yükseliş görme imkanımız olacak. Kripto tarafına hemen şöyle bir göz atalım. dört saatlik grafikte önemli bir bölgenin içerisinde yatay hareket sonrası bölge üstünde kapanışını yaptı ve burada kalıcı olduğunu söylemek mümkün. Günlük grafikte ise beklentimiz zaten neydi? Günlük grafikte elli bir bin yedi yüz elli altı ve elli iki bin yedi yüz seksen bölgesi çok yakından takip etmemiz gereken önemli bir direnç bölgesi. Özellikle bu bölge üzerinde günlük kapanış alımların hızlanmasını tetikleyecektir. Ancak bölge altında kaldığımız sürece özellikle bölgenin teması gerçekleştikten sonra alt zaman dilimlerinde herhangi bir satış baskısı görecek olursak baskının tekrar kırk bir bin dolarlara doğru geri çekilme imkanı doğacaktır.
Ethereum'a göz atalım. Ethereum'da da aslında günlük olarak iki bin dokuz yüz on doların üzerinde olduğumuz sürece beklentimiz yükselişin devam etmesi demiştik. dört saatlik grafikte seviye üstü kapanışlarla birlikte üç bin sekiz yüz yirmi altı doları takip edeceğiz. Takip edeceğimizi dile getirmiştik. Ancak buradaki sıkışmanın tekrar satış yönlü sonuçlandığını kısa vadede görebiliyoruz. Günlük olarak bakacak olursak da baskı tekrar yükselişe dönmüş diyebiliriz. Ancak çok ciddi bir satış baskısı sonrası gelen hareket biraz karar aşamasında den-, denebilir ve hemen yakınımızda da bir alt zaman dilimine ait özellikle dört saatlik zaman diliminde takip edebileceğimiz geniş bir direnç bölgesi var. Fiyat o bölgenin yakınına geldikten sonra kısa vade bir satış baskısı görmüş olsa da geri çekilme ve toparlanma durumunda ilk olarak üç bin yedi yüz yirmi doları takip ediyor olacağız. Günlük grafikte bakacak olursak, günlük grafikte eğer üç bin üç yüz kırkın kırılımını tekrar gerçekleştirecek olursa artık iki bin dokuz yüz on dolar seviyesine doğru yine bir satış baskısı görebiliriz. Evet, dediğimiz gibi bu haftada aslında önemliydi. TÜFE özellikle bu hafta enflasyon verisinin açıklandığı haftada, haftalardan biriydi. Ve bugün de Euro bölgesinden enflasyon verisini takip ediyor olacağız. A B D tarafından beklenen veri, daha doğrusu enflasyon verisi beklentinin altında kaldı. Ve beklentinin altında kalmasıyla tabii ki yansıdığı, e, algı özellikle varlık alım programının biraz daha geciktirilebileceği yönünde diye bir algı oluşmuş olsa da endeksler üzerinde ve orta uzun vade, e, tekrar baskının satışa dönme ihtimali yüksek diyebiliriz. Umarım güzel bir hafta geçirmişizdir. Bu haftayı da bitiriyoruz ve önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.